Çeşit çeşit atasözü bilsem keşke. Her duruma uygun, muhabbete bomba gibi düşen "Oo, bu da nereden aklına geldi ya" gibi cümlelerle bilge ve yaşlı kilidini açsam. Derin bir sessizlik üzerine baş sallamakla kavuk eskimez desem. Herkes bir şaşırsa. Durmasam yapıştırsam bir tane daha. Azdan az çoktan çok gider desem. İlkinin etkisini yaratmasa olaysız dağılsak. Tuvaletin kapısını tıklatana dolu demek için, boşları toplayan garsona masadakileri uzatmak için, para üstünü aldıktan sonra sıradaki beklemesin diye kasadan uzaklaşmak için bu kadar telaşa girmesem keşke. Ayakkabımın çözülen bağını bağlamak için, yanlış anlaşılmamak için, eve varmak için acele etmesem. Aldığım kitapların ilk sayfasına adımı ve o günün tarihini yazmayı kendime çok görmesem. Böyle bir romantizmden kendimi alıkoymasam. Başkasının kitabını da görünce hiç ulaşamayacağım bir şeye bakıyormuşum gibi iç geçirmesem keşke diye niyet ettim. Oturduğum yerden başka bir şeye bakmak için not defterime uzandım ve çevirdiğim ilk sayfada şöyle yazdığını gördüm. Herkes gibi ben de bazı şeyleri yapmam, bazı şeyleri de yapamam.